Kime diyorum'dan herkese merhaba. Bu videoda dünyanın en sıra dışı beş annesini derledik. Başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. bir. Stacey Herald. Dünyanın en küçük annesi olarak tanınan Stacey Herald sadece yetmiş santim boyunda. Nadir görülen genetik hastalığı nedeniyle cüce kalan ve tekerlekli sandalyede yaşamını sürdüren Stacey, çalıştığı süpermarkette tanıştığı Will'le evlendikten sonra anne olmaya karar verdi. Ancak doktorlar boyu nedeniyle bunun çok riskli olduğunu söylüyordu. Karnında büyüyen bebek iç organlarının ezilmesine sebep olarak onu öldürebilirdi. Stacey tüm uyarılara rağmen hamile kaldı ve prematüre bir bebek doğurdu. Eşinin büyük desteğiyle çocuğuna annelik yapan Stacey Herald bununla da yetinmedi. üç yıl içinde iki kez daha hamile kalarak doktorların uyarılarına meydan okudu. üç çocuk sahibi olan Stacey hayallerine kavuştuktan birkaç yıl sonra kırk dört yaşında hayatını kaybetti. iki. Nadya Suleman. Eski bir yetişkin film oyuncusu ve striptizci olan Nadya Suleman, iki bin dokuz yılında bir mucize eseri sekiz çocuk birden doğurdu. Suni döllenmeyle hamile kalan Nadia kendisine çok sayıda sperm enjekte ettirdi. Doktorlar işlemin ardından Nadia'nın rahmindeki tüm spermlerin tutunduğunu söyleyince hepsinin kalmasını istedi. Dünyanın gördüğü en ilginç hamilelerden biri olan Nadia'nın hamilelik süreci de dünyanın en çok konuştuğu konulardan biri oldu. sekiz bebeği de doğuran annenin önceden de en büyüğü on bir, en küçüğü altı yaşında olan altı çocuğu vardı. Nadia böylece bir anda on dört çocuk sahibi bir anne haline geldi. Nadia doğumdan sonra çocuklarını bir süre basına gösterdi ancak ardından sakin bir hayat yaşamaya karar verdi. Devlet yardımları ve krediler sayesinde geçindiğini belirten Nadia, yalnız bir anne olmanın çok zor olduğunu söylüyor. Yetişkin film yıldızlığından on dört çocuk anneliğine bambaşka bir yön verdiği hayatından her şeye rağmen son derece mutlu olduğunu da belirtiyor. Omkari Panwar. Hindistan'da ikiz doğurarak dünyanın en yaşlı annesi unvanını kazanan Omkari Panwar tam yetmiş yaşındaydı. İki kız çocukları ve altı torunları olmasına rağmen topraklarını bırakacak erkek çocuk özlemi çeken yetmiş yedi yaşındaki Charan Singh ve yetmiş yaşındaki Omkari Panwar çifti tüp bebek tedavisi yoluyla bu isteklerine kavuştu. Ancak çocuk sahibi olmak için mülklerini ipotek ettirip dört bin dört yüz sterlin borçlandıklarından muhtemelen çocuklarına bırakacak bir servetleri olmayacak. Sonunda muradına eren ancak erkek çocuk isteği nedeniyle büyük miktarda borçlanan Baba Charan şimdi mutlu şekilde ölebilirim diyor.
dört. Valentina Vasilyeva. Valentina Vasilyeva adlı Rus kadın tam altmış dokuz çocuk doğurdu. Guinness Rekorlar kitabına göre Valentina, gelmiş geçmiş en doğurgan anne unvanını elinde bulunduruyor. Valentina aslında yirmi yedi kez doğum yaptı. Bunlardan on altısı ikiz, yedisi üçüz ve dördü ise dördüz olarak dünyaya geldi. bin yedi yüzlerde yaşayan kadının nasıl bu kadar doğurgan olabildiğine ilişkin onlarca bilimsel araştırma yapıldı, hakkında makaleler yazıldı. beş. Thomas Beatie. Doğum yapan ilk erkek olarak bilinen Thomas Beatie doğduğunda bir kadındı. on yıl önce hormon tedavisi gören Thomas Beatie bıçak altına yatarak cinsiyet değiştirdi ve erkek oldu. Daha sonra evlendiği eşi Nancy kısırlıktan dolayı çocuk sahibi olamayınca Beatie hamile kalmaya karar verdi. Suni döllenmeyle hamile kalan Thomas üç çocuk dünyaya getirdi. Thomas Beatie, Nancy ile sekiz Mart iki bin on ikide yollarını ayırdı. Thomas başlangıçta bir süre çocuklarının velayetini aldı. Şu anda dört çocuk sahibi bir baba ve ikinci eşiyle evli. Thomas doğum yapan ilk erkek olsa da tek değil. Amerika'da yaşayan Tom ve Scott Moore çifti de benzer bir deneyim yaşamış. Cinsiyet değiştirerek erkek olan otuz yaşındaki Scott Moore daha sonra çocuk sahibi olmak isteyince hamile Thomas'ın izinden gitmiş. İşin ilginci, kadınlıktan erkekliğe geçen Scott gibi eşi Tom da daha sonra ameliyatla erkek olmuş. Tom'un önceki evliliğinden on iki ve on yaşında iki çocuğu da bulunuyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.